Herkese merhabalar. Bugün yine bir köye gidiyoruz. Köyde köy yaşantısını görmeye gidiyoruz. Şimdi böyle arkamda gördüğünüz gibi köylerde uçsuz bucaksız böyle tarlalar var, araziler var. Şimdi yola çıktık. Köye doğru gidiyoruz. Köyde nelerle karşılaşacağız hep birlikte göreceğiz. Hadi hep birlikte köye doğru devam edelim. Şimdi köye geldik. Burada geçen yine kuzenim Mahmut'un yanına gelmiştik. Onun hemen yanında bir tane komşusu var. Komşusunun yanında da hayvanlar var. Şimdi onları görmeye gideceğiz. Mahmut da bizimle beraber. O da bize birazcık bilgi verecek. Çünkü burada gerçekten bir sürü horoz var. Ve bunları herhalde başka ülkelere satıyorlar. Tam olarak ben de bilmiyorum ama şimdi hep beraber içeri girelim ve Mahmut'tan da dinleyelim. Bunları ne için yetiştiriyorlar ve hangi ülkelere satıyorlar. Onları hep birlikte hadi görelim. Şimdi içeri doğru yavaşça buradan gireceğiz. Burada devasa bir büyüklükte kümes var. Şöyle size de göstereyim. Ve bir yerden başlayalım. Böyle Mahmut da burada.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Kuzen.
Şimdi bugün komşunun yanına geldik.
Evet.
Senin yardımınla. Zaten sen abimizle konuştun, izin aldın buraya gelebilmek için.
Evet.
Burada da gördüğünüz gibi bir sürü horoz var ve yan tarafta da horoz ve tavuklar var. Mahmut bunları niçin besliyor komşunuz?
İlk öncelikle bu horozları biz besliyoruz. Komşumla beraber, Halit dayımla beraber. Bu bizim Türk horozlarımız. Asil Türk, Hint horozlarımızdır. Bunları büyütüyoruz, besliyoruz ve başka ülkelere satıyoruz.
Yani hangi ülkelere mesela sat?
Dubai, Bahreyn, Arap ülkeleri genellikle bunları tercih ediyor. Biz de besliyoruz ve satıyoruz.
Bunların peki ortalama fiyatları nelerdir acaba? Bunlar dövüş horozu mu yoksa nasıl?
Bunlar
Yani dövüş için kullanılmıyor bunlar, değil mi?
şimdi biz dövüştürmüyoruz ama dövüş horozudur. Bunlar bizde yasal olmadığı için dövüştürmüyoruz. Biz sadece besliyoruz, eğitiyoruz, büyütüyoruz ve başka ülkelere satıyoruz. Bunların fiyatlarına gelince kuzen, bunlar genellikle 1000 dolardan 1500 dolara kadar fiyatları değişiyor. 1000 dolardan 1500 dolara kadar.
Yani ortalama 8-10 bin TL civarında mı oluyor?
Evet, evet, evet. Tane olarak horozlar da çok sağlıklı, çok güzel. Burada gördüğünüz horoz ve tavukları gördük. Şu anda kuzen istersen diğer kümesleri de görelim. Hep beraber
Hadi hep beraber gidelim. O zaman diğer kümesleri de görelim.
görelim. Evet. Burada da gördüğünüz gibi diğer kümeslere geldik.
Bunlar farklı cins horozlar mı? Çünkü bak bunlar değişik gibi gözüküyor ama.
Yok bak bunlar aynı cinstendir. Tabii ki renk olarak farklı görebilirsiniz ama bu Hint horozları genellikle kahverengi de olur, siyah da olur, beyaz da olur, kırmızı da olur. Yani renkleri fark eder.
Yani renkleri fark ediyor ama cinsleri...
Fark eder ama cins olarak aynıdır.
Evet.
Cins olarak aynıdır gördüğünüz gibi.
Şimdi başka hayvanlar var mı buranın içinde?
Tabii ki isterseniz öbür kümesleri gezdireyim size.
Tamam, hadi onlara da bakalım.
Buyurun gelin.
Diğer tarafta köpek gördüm ben sanki.
Bakın. Bakın buradan mesela başladık mı? Buradan. Evet.
Yumurtlamışlar bunlar da.
Evet. Yumurtayı da çek.
Yumurtalar da burada gözüküyor mu?
Evet. Tavuktur. Evet. Gelin görelim. Bakın burada da var. Bu başka kümesler.
Evet.
Bunları peki niçin ayrı ayrı koyuyorlar? Bunun bir anlamı var mı ya da bir nedeni var mı?
Şimdi tabii ki. Şimdi bu asıl nedeni Hint horozlarda yan yana koyduğunuzda maalesef dövüşüyorlar. Bunların ırkından gelen bir şeydir bu. Hint horozu dediğinde aynı yere koyduğunuzda dövüş yapıyorlar maalesef. Bunların ırkları öyledir. Liderliktir yani.
Ha, dövüşmesinler diye ayrı ayrı koyuyorlar.
Evet, evet, ayrı ayrı koyuyoruz. Dövüşüyorlar çünkü. O yüzden ayrı ayrı koyuyoruz.
Diğerlerini de görelim o zaman.
Tabii ki, buyurun. Buyurun görün. Bakın burada da.
Burada tavuklar var.
Evet. Görebilirsiniz.
Bu da horoz. Burada da horoz.
Ve şimdi gerçekten güzel bir şey göstereceğim size. Tamam, demin konuştuk. Dövüşüyorlar, ediyorlar ama bazıları da gerçekten tavuk olarak, yani tavuk olduğunda bazıları dövüşmüyor. 5-6 tane olduğunda, 7 tane olduğunda dövüşmüyorlar. Gelin şahit olalım beraber. Buyurun gelin. Bakın görün.
Bunlar tavuk bunlar.
Tavuktur. Evet, bunlar tavuk. Bunlar birbirine alıştı ve dövüşmüyorlar.
Yumurta da var orada.
Yumurta da var. Evet, bunlar kardeştir. Hepsi de kardeştir. Kardeş olduğunda bazen dövüşmüyorlar.
Ama çok güzel yani burada hani köy ortamında her şeyini organik, mesela yumurtaları da organik oluyor.
Evet. Evet.
Aldığında direkt hani yediğinde kendin yetiştirmiş oluyorsun ve kendi yetiştirdiğin hayvanlardan ürünlerini yediğin zaman daha tabii şey oluyor.
Evet. Evet.
Yani daha güzel, daha organik ve doğal.
Daha organik oluyor. Tabii ki şimdi köyde tavuk beslediğinde ve arkadaşlar buna şahit olarım ve bilim insanları, bakın çok iddialı konuşuyorum bu konuda. Bilim insanları bile tavuk konusunda Hint tavukların yumurtası daha güçlüymüş ve daha kalorisi daha yüksekmiş.
Evet.
Öyle bir alıntı oldu. Bilim insanları açıkladı bunu ve ben kaç defa internetten izledim. Hint tavuklarının yumurtaları kalorisi daha yüksekmiş.
Yani benim bu konuda bilgim yok ama yani
Ben internetten araştırdım yani.
diğer kümeslerde de
Diğer kümeslere geçelim. Burada bir tavuğumuz var.
Burada da bir tavuğumuz var.
Altta bir tavuk, bir horozumuz var.
Bir tavuk bir horoz mu bunlar?
Evet, yan yana.
Bu neden bir tavuk bir horoz olarak konmuş? Yani kümese.
Şimdi bir tavuk bir horoz olduğunda bunlar çiftleşme dönemine girer. Çiftleşme döneminden sonra horoz ayrılır. Tavuk doğurur yumurtasını ve kuluçkaya oturur. Kuluçkaya oturduğunda yavrular. Yavruladığında civcivlerini alırız. Kuluçkaya oturduğunda 21 gün boyunca kuluçkaya oturur. Tavuklar, horozlar çıkar. Civcivler çıkar. Ve çoğalır.
Evet.
Çoğaldığında biz de gördüğünüz gibi çoğaltıyoruz. Ve bunların neslini
Devam ettirmeye çalışıyoruz.
devam ettirmeye çabalıyoruz biz.
Diğer tavuklar, horozlar var.
Evet, gelelim. Burada çok güzel bir tavuğumuz var. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir tavuğumuz var burada. Burada da tavuk horozlarımız var. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Gerçekten Hint horoz sevenler ve bağımlısı olanlar, hobidir bu. Bildiğiniz hobidir. Masta'nın şimdi Hint'te lider olan kimdir? Mastan'dır. Mastan horozudur. Bir günde dediler ki 39 horozu öldürdü. 39 horozu öldürmüştür bir gün içerisinde. Ve bunun soyundan gelen beyaz, ak horozu size tanıtmak isterim. Bunu gerçekten herkes görmesi lazım. Gel kucağım. Evet. Ak horozu da göstereyim size. Evet. Masta'nın soyundan gelme. Mastan.
Onun ne olduğunu ben açıkçası çok bilmiyorum ama Mahmut tabi bu konuda bizden daha iyi biliyor.
Masta'nın Fericnili. Masta'nın zaten hikayesi var. Masta'nın hikayesi var. Bir günde 39 horozu öldüren bir horozdur.
Hikayesi var ve gerçekten Halit dayım, komşum Halit dayım bunları besliyor. Hobi olarak besliyor. Öyle dövüş, kesinlikle dövüş yoktur. Sadece bir hobidir bu. Görünüş, fizik, başka bir şey yoktur. Ama Masta'nın soyundan gelen bu size gösterdiğim beyaz horozdur.
Bunun hikayesi nedir peki? Sen biliyor musun yoksa?
Hikayesi bu horoz Mastan dediğimiz Hint horozu 10 yaşında vefat etmiş ve ün salmış bir horoz. Ün salmış. Yani bir günde 39 horozu öldürmüş bir horozdur. Ün salmış yani. Ün. Dünyaca ünlü. Amerika'dan tut, Fransa'dan tut. Herkesten bu horoz meşhur bir horozdur yani. Ve beyazdır.
Yani
Öyle söyleniyor.
o yüzden ünlendi.
Tabii ki. O yüzden ünlü oldu bu horoz. Ve Halit dayım gerçekten güzel horozlar besliyor. Maşallah diyeyim. Allah bereketini arttırsın. Bereketli olsun inşallah.
Yaşım 70, işim bitmiş artık yani merak için beslerim. Dövüştürmek için beslemem artık.
Evet.
Hani işte pazar karşısında hediye dağıtırım o kadar yani.
Yani
Yaptığımız bizim bu.
çocukluktan beri bunları yetiştiriyor.
70 senedir 70 sene bu işi yaptım yani.
70 sene.
Yani çocukluktan beri kendi bildiğim bileli beslerim.
Yani bu bir hobi olarak.
Hobi hobi. Merak.
Bunların mesela cinsleri nedir? Değişik değişik cinsler var mı yoksa hepsi aynı cins mi?
Var ya değişik. Şimdi bunlar Alaman var. Tabii bunların ataları Almanya'dan geldi ya. Bir arkadaş getirdi. Biz ondan aldık. Bu tavuğumuzu bastırdık, çıkarttık. Azil var.
Başka?
Dur ve dur aklıma gelsin. Onun için yani biraz akıllı.
Bir şey değil, sen rahat ol.
Ha. Azil var. Tayvanlı vardı.
Tayvanlı.
Tayvan'da da vardı. Tayvanları Hayrettin Özdemir ismi bir arkadaş getirdi. Ondan aldık. Neydi? Unuttum. Bir çeşit daha var. Unuttum onu.
Ama Kıbrıs'ta çok ırklar var yani. Başkalarında da var. Çok değişik hayvanlar var. Şimdi uzak doğudan giderler getirirler.
Neden uzak doğudan bu?
Ama asil olan dayı, asil olan Hint'tir.
En isim asil Pakistan azili var.
Asil. Asil Hint.
Renkli renkli. Zaten görülür televizyonda şeyde.
Evet.
Her memlekette değişikti.
Değişik. Evet. Ama asil tabii tutulan Hint.
Ama bende saf yerli Kıbrıs hinlisi vardı. Saf yerli Kıbrıs hinlisi.
Hint tavuğu yani.
Hint tabii.
Hint. Evet.
Onu Belçika'dan araştırmacılar geldi. İşte dünyadaki güreş horozlarını araştırırlardı.
Evet.
O tavuğun şeyini çektiler. Dergiye bastılar. O tavuğu dışarıdaki dergilere bastılar.
Burada var mıydı sende?
Bende vardı ya. Ben değil zaten. Ben o tavuklardan çoğuna verdim.
Hiç çıkarttın dayı yoksa?
Yani şimdi onlar tükendi. Nasıl tükendi?
Yani nesli tükendi yoksa?
Nesli de tükendi çünkü
Ha. Zamanında.
havlayıp 4 defa su bastı. Yani yağmur yağdı çok.
Evet, sel felaket oldu.
Sel felaket oldu.
Evet, evet.
Hep kümestekiler 60 tane birbirinde boğuldu, öldüler.
Şahit olduk. Şahit olduk dayı. Şahit olduk. Evet.
Evet.
Doğru.
Yani 3 defa oldu bu. Yani o nesil artık tükendi yani.
Tükendi. Evet. Şahit olduk biz de. Evet.
Adanalı vardı, bilmem ne vardı. Yani gitgide onlar tükendi.
Şahit olduk.
Yani tavuk ve horozlardan başka var mı beslediğin hayvanlar, yoksa sadece tavukla horoz mu?
Normal yumurta şeyi de var.
Yumurta tavuğu da var orada.
Yumurta tavuğu.
Oğlumun bunlar. Yumurta tavuğu var. Legorin var.
Bigorin var.
Lohman var.
Lohman.
<laughs> Oğlum o işi yapar. Yumurta tavukçuluğu yapar.
Ha, yeri burada değil onun.
Yok, yakındır ama.
Yukarıdadır.
Yani istersen birazdan gene çeken. Onları da.
Yukarıdadır onlar. Allah bilmiyor. Sonra sorunu kızar. Bakalım ben çok yapmaz.
Ha. Tabii şimdi bak Halit dayım izin verdi bize. <laughs> Çekerek ama.
Öyle
Burada bir de köpek mi var beslediğin?
Evet.
köpeği var. Ama bu da horozların koşu bandıdır.
Koşu bandı.
İçeri bir tane daha var bak orada.
Evet.
Onu da koy. İçeri bir horoz, dışarı bir horoz. Koştururlar, yürü yürü koştururlar.
Evet. Köye geldik.
İkram.
Abimiz bizim için limonata mı getirdi?
Evet, taze ekşiden limonata.
Enek masap.
Buyur afiyet eden için.
Sağ olasın.
Sağ ol, teşekkürler.
Halit dayıma geldik sağ olsun. Abi bize orijinal Kıbrıs limonatası ikram etti. Sağ ol, var ol dayı. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz sana dayı.
Sağ olasın. Sağ ol dayı. Evet, buraya koyayım. Sağ olasın.
Evet kuzen, şimdi gerçekten Halit dayımda bir tane horozu var. Gerçekten şampiyon. Maşallah diyeyim şimdiden. Onu göstermek isterim.
Hadi onu da görelim o zaman.
Görelim. Evet, gördüğünüz gibi şampiyon şu anda elimde. Maşallah diyeyim. Nazar değmesin. Evet.
Yani bu horozların en güçlüsü, en büyüğü bu mu?
Şampiyondur.
Damızlık şimdi damızlık.
Şu anda damızlıktır. Damızlıktır bu horoz. Ve şampiyondur. Maşallah var yani. Dayı her şey için çok sağ ol. Gerçekten çok memnun olduk. Biz Erdemli köyümdeyiz. Komşumun, dayımın, çok sevdiğim dayımın yanındayız.
Çok reklamcı ya. Ona oynayayım adam.
Bize bu fırsatı verdiğin için çok çok teşekkür ederiz dayı.
Değmez abim değil sağ olun.
Sağ ol, var ol.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Sağ olasın.
Evet, şimdi hayvanları gördük ve dayımız bize bilgiler verdi. Mahmut da bize bilgiler verdi. Ona da teşekkür ediyoruz. Ve bugünlük videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.